Gizem, sana gül aldım.
Aa, keşke onu alacağım parayla bir yardım kuruluşuna bağış yapsaydım. Daha iyi olmaz mıydı?
Ne bileyim ben, kızlar böyle şeyleri sever diye şey yapmıştım.
Kız mı? Kız babandır. Kadın diyeceksin, o çiçeği de götüne sok.
Doğru, haklısın. E, ben de işte sabah spora gittim. beş kilometre falan koştum.
İki rekat namaz kıl desek kılmazsın ama.
Yok ya, ben kılarım yani arada da olsa. Yani herkes kılmalı.
Ben ateistim, ben niye kılıyorum? Ateistler bu dünyanın gerçeğidir. Bu ülke sizin gibiler yüzünden gelişmiyor.
Evet, yine birilerini memnun edemedik galiba, değil mi?
Atatürk sen insanları memnun edeme diye kurtarmadı bu ülkeyi salak.
Pardon, ben bir su alabilir miyim acaba? Hap içeceğim de.
Bak kardeşim, benim karşımda ilaç içiyorsun, benim canım hap çekiyor. Şu an oruçlu olmasaydım iki kutu aspirini gömmüştüm, birazcık saygınız olsun.
Su da çeşme suyu herhalde ya.
Çeşme Suyu Sevenler Derneği olarak seni kınıyorum. Senin gibi marka köpekleri yüzünden çeşme suyu sevenler hor görülüyor, eziliyor bu ülkede. Haklı, o suyun da Atatürk bunun için kurtarmadı bu ülkeyi.
Biz Allah Al işte, intihar etti. Allah'ın verdiği canı sadece ve sadece Allah alır. Bilmiyor işte. Dinsiz gitti, geçmiş olsun.